Akli maaş nefsin aklıdır. Akli maatsa ruhun aklıdır. Nefsi takip eden gençler bugün diyorlar ki babasına, Pampa ne haber? Kur'an'da peygamberler babalarına hitap ederken, annelerine hitap ederken ne diyor? Ya ebeti. Biz insanı bir spermadan, bir meniden, pis bir sudan yarattık. Yapışkan bir sudan yarattık. Sonra kalktı o bize apaçık düşman oldu. Baba oğlundan şikayetçi, Allah kulundan şikayetçi. Olayı senin aklına bırakıyorum. Biliyorsunuz her insanda iki tane akıl vardır. Akli maaş, akli maad. Akli maaş nefsin aklıdır. Sadece dünyayı düşünür. Nasıl menfaat kazanırım, nasıl rahat yaşarım der. Onu kandırır, bunu aldatır, o adamın sınırı yoktur. Sadece dünya için yaşayan ve dünyaya tapan bir adam. Akli maatsa ruhun aklıdır. Ebedi yaşamı o hedef almıştır. Burada yaşıyorum, ediyorum, elinde sonunda bu hayat bitecek. Benim önceliğim ebedi hayat der. Bu ruhun aklıdır. Kim ruhunu daha fazla çalıştırırsa, ibadetle, zikirle, zekatla, namazla, oruçla çalıştırırsa onun ruh aklı gelişir. Kim nefsini daha fazla çalışır, çalıştırırsa, küfürle, gıybetle, yalanla, kul hakkına girmeyle onun nefsi aklı gelişir. Hep dünyaya odaklanır. Dünyayı kazanacağım derken insanların kul hakkına girmesi konusunda hiçbir çekincesi yoktur. Hiç korkmaz, çekinmez. İşte sen burada uyanık olman gerekiyor. Hangisini tercih edeceğin, hangi akla tabi olacağın sana kalmıştır. Nefs mi? Yani Allah'ı ve peygamberi inkar eden, kafir olan varlık mı? Yoksa ruh mu? Bizzat Allah'tan olan, ben ona ruhumdan üflediğim dediği ruh mu? Ruhu takip edersen kurtulursun. Nefsi takip edersen ateşe düşersin. Nefsi takip eden gençler bugün diyorlar ki babasına, Pampa ne haber? Pampa. Annesine diyor ki baby ne haber baby? <laughs> Oğlum anne bu ya. Ayıp. Anacığım diyeceksin, anacığım. Bak Kur'an'da peygamberler babalarına hitap ederken, annelerine hitap ederken ne diyor? Ya ebeti, ya ebeti, ey babacığım, ey babacığım. İsmail Aleyhisselam babası keserken diyor ki ey babacığım. Babası çocuğunu kesiyor ve o hala babasına babacığım diye hitap ediyor. Bizim Müslüman genç ne yapıyor? Pampa ne haber diyor babasına. Bizim Arnavutlardan bir tanesine pampa dersen o zaman başına ne geleceğini görürsün. Arnavut babalardan birine denk gelmemişsin sen daha. Arnavut babalarda biliyorsunuz yatak odalarında beyzbol sopası vardır. İstersen bir kere bir de. Babası diyor ki oğlum diyor bakkala git üç tane ekmek al diyor. Çocuk da diyor ki baba sen git ya. Babam bir şey istiyor senden, üç tane ekmek al diyor ya. Çocuk babaya akıl veriyor. Senin gitmen lazım baba, sen git ya, şimdi bilgisayarda oyun oynuyorum diyor. Subhanallah, subhanallah. Şu edepsizliğe, şu saygısızlığa bak. Sonra da baba şöyle diyor. Ya bu çocuk benim spermimden dünyaya gelmiş olan bir varlık. Ben vesile oldum bunun yaratılmasına. Şimdi o kalktı bana posta koyuyor. Bana yapmam gereken işi o vermeye çalışıyor. Bana akıl veriyor. Ve baba bundan dolayı şaşırıyor. Allahü Teala Yasin suresinde diyor ki biz insanı bir spermadan, bir meniden, pis bir sudan yarattık. Yapışkan bir sudan yarattık. Sonra kalktı o bize apaçık düşman oldu. Baba oğlundan şikayetçi, Allah kulundan şikayetçi. Aynı mesele. Çok benzer değil mi kardeşler? Baba oğlundan şikayet ediyor. Allah da kulundan şikayet ediyor. Ben seni bir spermadan, yapışkan pis bir sudan yarattım. Sen kalktın biraz kuvvetlenince, güçlenince, ben sana biraz mal mülk verince bana kafa tuttun. Bu nasıl asilik diyor. İşte bu dünyada tercihimiz bu kardeşler. Ne yapacağız? Ruhun aklını geliştireceğiz. Nefsin aklını zayıflatacağız. Ruhun aklını geliştireceğiz. Gençler bugün asi oldukları için devamlı surette nefsi geliştiriyorlar. Ruhu geliştirmiyorlar.
Kardeşim bir tanesi mesaj göndermiş. Ya Kerem Önder diye hoca ismi mi olur? Bu sahte isim. Popçu, popçu gibi diyor. Sahte isim. Kesin takma kullanmıştır diyor. Kardeşim kırk yıldan beri bu adı kullanıyorum. Yani senin hatırın için Kerem Önder adımı değiştirecek değilim. Kusura bakma. Babacığım, anacığım bize bu isim vermişler. Adımız soyadımız bellidir. Nereden geldiğimiz bellidir. Komünizmden kaçmışız yetmiş sene önce. Soy isim hep Önder. İsim de Kerem. Yani senin keyfin için, fantazilerin için. Bak bu da kendi fantezisine, kendi keyfine bir fikir ortaya koyuyor. Senin fantazin için, keyfin için adımızı değiştirecek değiliz. Genç kardeşim. Allahü Teala bu gençlere izan versin. Ruhun aklını kuvvetlendirmeleri için onlara bir tazikleyici, destekleyici bir güç, bir ilim versin inşallah. Amin ya mu'in.